İyi günler arkadaşlar. 8 Mayıs 2022. Kış çıkışında 3 çıtalık açtığımız kovanın kontrolünü yapıyoruz.
3 çıtalık olarak gösterdiğimiz videonun devamı.
3 çıtalıktı bu. Evet. 3 çıtalıktı dayı. Bu kışa bala yetişecek, kat atacağım falan dediğimde insanlar birçoğu buna inanmadı tabi. Ne oldu? Belki de sıkışmış arı şu anda. Yedek olarak şunları koymuştuk. Bu tarafa da geçmiş. Ve tamamen doldurmuş, açmamıştık.
Soğuklardan dolayı açamadınız, değil mi?
Bir haftada arı satışlarımız falan derken gelmemiştik buraya. Bu arılığımızı öyle bir çıkartalım ama sıkışarak çıktığı için arada sıkışan arılarım oluyor. Dur. Bunu çıkartmayacağım. Şunu çıkartacağım. Şu boş çıtayı alayım. Hı. Orada da sıkıştı. Evet. Tabii anne bu tarafa atlamış. Bak günlük yavrularını telefonumuz açısını ayarlayalım, tutalım oğlum bak buna.
Günlük yavrularım.
Buradan bu tarafa, şerbetlikten bu tarafa atlamış. Körükle ben şey görüyor musun?
He, zaten görünüyor. Görüyorum. Şu anda günlüklerini
Yani mükemmel bir günlük döşemiş. Anne de burada. Anne de burada olabilir.
arka tarafındaymış.
Çünkü burada. Bak sıkıştır, buraya sıkış. Nerede bakayım o anne? Anne burada bak. Bu anneyi bunu sıkıştırarak çıkarsam belki bu anne ölecekti. Şurada şunu çekmedim, şurupluğu çekmedim.
He, biraz önce.
Buna geçtim ondan sonra bu sıkışmış diye. Bu şekilde ağır hareketlerle arkadaşlar dikkat edelim ona. Anneyi de, annenin güzelliğine bakın. Bu tabii bu şekilde ilerlemesi bu annenin kalitesinden, kraliçenin kalitesinden kaynaklanıyor.
Bizim gönderdiğimiz kraliçeler de bu şekilde değil mi?
Tabii canım, bunlar işte kendi üretimlerimiz, buraya en son verdiğimiz şeyler.
Kendi üretimlerimiz. Hı.
Muhtemelen buna da atmıştır şimdi bu tarafa geçtiğine göre. Bu da tabii buna da erkek yavrusunu döşemiş olması lazım. Şuradan başlamış. Bak. Erkeklerin günlüklerini. Şöyle.
Evet.
Gördün mü?
Gördüm.
Sona gelmiş. Bugün açmasan bu da meme yapardı. İnşallah bu da yapmamıştır. Bu da sıkışacağını hesap edebilir. Şu şurupluğumuz en son alacağız zaten.
Şöyle
Komple dolu. Çift yapmıştı. Şurayı çift örmüştü hatırlarsa. Yani bundan önceki videosunda gözükür. Çiftti. Tabii şurayı da bir alırsan ne kadar sıkıştığını da gösterelim. Şuradan şerbetle ekleme yapmış bak. Oldu mu?
Yani buna da bakmakta geç kalmışız arkadaşlar.
O da bizim hatamızdan değil de havalar.
Bizim hatamız değil, arının da bu kadar, yani bu kadar da olmaz dedirtiyor.
Ya bir de geçen hafta hava soğuktu.
Bir de tabii geçenlerde olsun açabilirdik ama şöyle bir kontrol edelim. Bu biraz daha 3 çıtalık olduğu için oğula döneceğini tahmin etmiyorum. O kadar sıkışmamış deminki kadar. Deminkinin o büyük şerbetlerin içi de arı dolu.
İçindeki şerbetli.
Arkadaşlar arımızın sakinliği, kapalı yavru tamamen. Buna da katını atacağız. Fakat gecikmemişiz buna kat atmakta tabii. Gecikmemiş olacağız. Kapalı yavru. Günlük. Şunu da günlük sayarsın. Full kapalı. Tamamen blok.
Yani birazcık gecikmiş olsam bu oğula gidecek.
Tabi.
Sıkıştığı için.
Bu da aynı anda. Birkaç gün yani. O da fazla bir hafta falan değil gecikme. Birkaç gün bile çok gecikme sayılır. Şuydu işte. 3 çıtaydı.
Kıştan çıktığımızda mı?
Dayı sen ne içtin ya, bu kat mı kışa bala yetişir mi diyordu arkadaşlar yorumlarda. Bak o yorum yazan. Yorum yazan kardeş bak. Yetişir mi yetişmez mi? Şimdi de o oraya bir yorum daha yap bakalım. Çekmiş patlamış bunlar. Şu bu da öyle. Yarısı çıkmış. Şurada çıkan yerlere hem yavru atıyor hem de bir bal, nektar falan geliyor. Buralara dolduruyor. Bak burada da yavruları şey olursa görebiliriz. Şu boş çıkanların yerine.
Ballar akıyor.
Arkadaşlar mühim olan elimizdeki arının kalitesi, elimizdeki arının kalitesi. Yani sonuç burada işte yani neticede.
O en sondaki?
En sondaki kışta 3 çıta olduğu için biz bunu koymuştuk. Şimdi alacağız tabii artık bunu. Bu olmayacak. Şu işte ya da bir bakayım da ondan sonra da. Foam board koruması için amaçlı koyduk. Bak yarısı çıkmış, yarısı çıkıyor. Bak kapatmış. Tekrar da atmış. Gene günlükleri var buralarda. Gene günlükleri var. Ana arı fıldır fıldır. Bir burada bir burada demek. Şimdi şunu koyalım. Bunu alacağız. Buna da kat atacağız arkadaşlar. Bundan sonra muhtemelen katlı olur. Hepinize iyi sezonlar dilerim. Ana arımız burada. Bu çıtayı da yerine alacağım şimdi.